Herkese merhaba. Plana Sadık Kal'a hoş geldiniz. Diğer videolarımdan da tanıdığınız, çok sevdiğim arkadaşım, dostum Mehmet Batuhan Erkek bizimle. Diğer videolarda konuşmuştuk. Mehmet ürünlerini geliştirmeyi, aynı zamanda pazarlamak için çok ciddi bir efor sarf ediyordu. Bu bağlamda bazı yenilikler yaptı. O yenilikleri de ben bizzat kanalımda duyurmak istedim. Bence güzel de gelişmeler. Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Emirhan?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Şey oluyor değil mi? Sanki hiç bundan önce hiç sohbet etmemişiz gibi.
Aynen. <laughs> Yarım saattir iş yok gibi.
<laughs> Bir açılış faslı yapmamız gerekiyor.
Evet.
Bize şirketine ait bu yenilikten, güncellemeden bahsetmeni istiyoruz. İnsanların aklındaki tüm soru işaretlerini giderecek şekilde bize açıklamalar yap. Ama ben de o sırada aklıma takılanları ya da kendi merak ettiklerimi de ben sorayım istiyorum. Yanlış değilsem Erkba tarafında, ürünlerin tarafında bir yatırım fonlama, kitle fonlama mı demeliyim?
Kitle fonlama.
Bir kitle fonlama süreci başlatıyorsun. Neden böyle bir şeye girişiyoruz?
Ya aslında şöyle, e, bizim ana sürecimizde ilk videoda aslında bahsetmiştik. Fizik tedavi ekipmanları üzerine çalışıyorduk biz. Dört tane cihazımız vardı. Onlar işte klinik test çalışmaları yürütülüyordu. E, artık onları tamamladık. Seri üretim tarafına geçmemiz gerekiyor. Şu anda artık ürünlerimiz nihai hale geldi. E, deklarasyon belgelerimizi aldık. İşte I S O belgelerimizi aldık. Artık satılabilir halde kliniklere, e, son kullanıcıya direkt satılabilir ürünlerimiz mevcut. E, bu ürünlerin tabii imalatı için biliyorsun bize girişimci firmalardan <laughs> biriyiz sizin gibi. E, ne yapıyoruz? İşte dışarıdan bir imalatçı buluyoruz. Parça ürettiriyoruz, kendimiz montajlıyoruz. İşte boyaya gönderiyoruz. Kalıp almamız gerekiyor, kalıbını aldırıyoruz. Bunların ama hepsi dışarıdaki tedarikçilerle oluyor. Böyle olduğu zaman hal e, biraz şey oluyor. Gelen ürünler işte yamuk geliyor, tolerans dışında kalıyor. Birinin boyasıyla diğerinin boyası tutmuyor. Yani bir standartizasyon aslında yaratamıyoruz.
Aynen.
O sebepten dolayı dedik ki biz artık bir ufak üretim tesisi kuralım. Ürünlerimizin hepsini kendimiz üretelim. Tabii ki dışarıdan tedarik edeceğimiz parçalar olacaktır. Çünkü büyük bir boya hattı kurmayacağız veya işte büyük bir kalıphane kurmayacağız.
Tabii tabii tabii.
E bunları seri üretim artık dökebilelim. E biraz daha hem para kazanma evresine geçeceğiz. Para kazanma evresine geçerken de girişim tarafından daha fazla bu sefer yakıt yakmaya başlıyoruz. Öyle olunca da e, bir yatırım turuna çıkalım dedik. Ekip olarak konuştuk bunları, hani ne yapalım diye. V C'lerle mi görüşelim, işte melek yatırımcılara mı gidelim, fonlama tarafından nasıl bir e, oluşuma gidelim. Bilişim Vadisi'ndeyiz. E, Fon Angels da yine aynı şekilde Bilişim Vadisi'nde yer alan bir kitle fonlama platformu. E, aslında onlardan hem e, kitle fonlama tarafını dinledik hem de bize uygun olup olmadığı ile ilgili böyle bir karar aşamasına oturduk. E sonrasında dedik ki bizim için aslında kitle fonlama bir V C'ye gitmekten veya işte bireysel bir tekil melek yatırımcı almaktan daha faydalı olacak. Neden daha faydalı olacak? Birincisi pazarlama yapıyor olacağız. Aslında bize yatırım yapan bin kişi, on bin kişi ya da yüz bin kişi işte bir T L'de yapsa, bir milyon T L'de yapsa bizim bir kere ortağımız olmuş olacak. O bizden bahsediyor olacak. İşte Erkba diye firma yatırım yaptım diyecek. Fizik tedaviyle ilgili bir konu geçtiği zaman belki bizi arkadaşlarına refere gö- gösterebilecek. Bizim taraftaki aslında istek de buydu yani. Biz hani standart birinden bir işte E, yatırım alalım, sonrasında kendimiz uğraşalım istemedik. Bize yatırım yapacak grup aynı zamanda bizim marketingimizi de yapsın, pazarlama faaliyetlerini de bulsun, bizi de satsın ve onlar da fayda görsün istedik. Öyle olunca hani en uygun platformu e, kitle fonlama tarafında, orada da Fon Angels'ta yola yürümeye başladık diyebilirim.
Şimdi bilmeyenlere aslında açıklık getirmek istiyorum. Tamam, diğer videoları izlemeyenlere de küçük bir hatırlatma olsun. Erkba ne tarz ürünler geliştiriyordu? Bu ürünler kapsamında çıkıyor çünkü o kitle fonlamaya ya da e, kitle fonlama tarafında insanlar nasıl yatırım yapıyor?
Evet.
Çünkü henüz hala Türkiye'de yatırım nasıl yapılır kısmı şöyle çok oturmuş değil. İnsanların aklına emtia almak geliyor, ev almak, araba almak. Hadi bir tık daha işte borsadan hisse almak. Melek yatırımcılık çok yaygınlaşmış, gelişmiş değil ya da kitle fonlama tarzı platformlar da yeterince Türkiye'de yaygınlaşmış değil. Süreç orada nasıl ilerliyor? Kitle fonlamada insanlar parayı kime ödüyor? Para ödedikten sonra ne alıyorlar? Biraz bizi aydınlat.
Erkba fizik tedavi cihazları geliştiren bir firma. Bizim ana sloganımız şu: fizik tedavide dijitalleşme. Bizim ana olayımız, mottomuz bu. Şu anda dört tane cihazımız var. Bu cihazlardan birincisi parmak rehabilitasyon cihazı. Bu cihazla parmak ve el bölgesinde yer alan eklemlerin, sinirlerin, kasların bir ameliyat sonrasında veya işte bir dışarıdan zorlanma sonrasında veya felçli bir bireyde kas kuvvetini arttırmaya yönelik çalışan bir sistem. Bir tane bacak ve e, bilek rehabilitasyon cihazımız var. Buradaki sistemde diz ve ayak bileğindeki aslında çalışmaları yaptırıyor. Aynı zamanda bacak bölgesindeki ödemin dışarıya atmasını sağlayan bir sistem. M A C dediğimiz aslında multiple bir e, cihazımız var. Bu cihaz şuna yarıyor. Tek bir gövde oluşturduk orada. Siz oraya göğüsle ilgili bir aparat takarsanız göğüs rehabilitasyonu yapar. Kolla ilgili bir aparat takarsanız kolla ilgili rehabilitasyon yapar. Omuz aparatı takarsanız omuz aparatı, omuzla ilgili bir rehabilitasyon yapar. Bu şu avantajı sağlıyor. Aslında her bir cihaza tekil para vermek yerine, küçük klinikler için söylüyorum, tek bir cihaz alıp altı aparat alıp aslında bütün e, vücut için gerekli olan uzuvların hepsini terapi yaptırabilen bir sistem. Bir de M G R dediğimiz bir sistem var. Bu biraz V R'la alakalı aslında. G R, V R gibi bir isimlendirme yaptık orada. O sistemde de insanın vücuduna yerleştirmiş olduğumuz on iki tane sensörle birlikte V R gözlük veya işte yaşlı bireyler V R tarafına çok yakın e, bakmıyor. İşte karşısına bir monitör yardımıyla oyun oynatıyoruz. Oyunlarda aslında fizik tedavide yapması gereken egzersizlere hitap ediyor. Yani kişi geliyor, işte omuzla ilgili bir rahatsızlığı var mesela, ona işte e, sincap yakalama yaptırıyoruz ya da işte atış attırıyoruz gibi böyle oyunlarımız var veya bacakla ilgili problem varsa işte orada top sektirme yaptırıyoruz gibi.
Hmm. Süreci eğlenceli hale getiriyorsunuz aslında yani.
Aynen öyle. Süreci eğlenceli hale getiriyoruz. Burada işte V R gözlük veya masaüstüyle çalışabiliyor insanlar. Aynı zamanda sensörler de şunu yapıyor. Bu hastanın ilk etapta biz bir ölçümünü alıyoruz. Sensörler takılı olduğu için diyoruz ki hastanın, örnek veriyorum işte eklem açıları seksen dereceye kadar çıkabiliyor, altmış dereceye kadar çıkabiliyor. Oyunlar da arka planda hastadan gelen verilerle işleniyor sürekli. Ve diyor ki hastanın zaten hareket aralığı sıfırla örnek veriyorum elli derece arasında kolda Omuz bölgesi için. Oyun onu elli beş altmış dereceye kadar zorlamaya başlıyor. Bu sayede hasta aslında oyun oynarken bir kendi etrafındaki hareketleri yapabiliyor. Yani oradaki nesnelerle etkileşime geçebiliyor. Hem de aslında fizyoterapistin o açıklığı arttırması lazım ya, eklem açıklığını. Oraya yönelik de hastayı yönlendirmiş oluyoruz. Bu da hastayı hem motive etmiş oluyor. Oyun sonunda da, yani aslında seansın sonunda da şu görünüyor. Hasta birinci seansa geldiği zaman ölçüm sonucu neydi? İkinci seansta ne oldu? Üçte ne oldu? Grafiksel olarak da bunu hastaya gösteriyoruz. Bu sayede hastada şey oluyor. Evet, ben başta geldiğim zaman hani gelişim görmek çok zordur aslında. Fitness yapan insanlarda da hani belli bir süre gelişim girdikten sonra aslında ben gelişmiyorum gibi bir kafaya gelirler. Bu da motivasyon kaybı yaratır. Hasta sürekli onu seans sonunda grafiksel olarak kendi gelişimini gördüğü için bu sefer mutlu oluyor ve bir sonraki seansa geldiği zaman daha böyle motive bir şekilde oyun oynuyor. E, bizim amacımız aslında bu zaten, motivasyonunu arttırmak hastanın.
Peki şey hakkında bizi bilgilendir. İnsanlar senin şirketini aslında, yanlış da konuşmak istemiyorum, bayağı para verip ortak oluyorlar diyebiliriz.
Evet.
Bunu hangi platformdan yapıyorlar? Çıkarları ne demeyeyim de, yani yatırım yapmanın onlara faydası ne? Onlar bundan ne tür kazançlar elde edecekler? Maddi veya manevi. Biraz bizi aydınlat. Yani o süreç nasıl işleyecek?
E, kitle fonlama tarafında biz aslında fonangels nokta com'la çalışıyoruz. fonangels nokta com'un avantajı şu ve bizim onu tercih etme sebebimiz şu aslında. Birincisi Bilişim Vadisi'nde yer alıyor. E, biz de aynı şekilde Bilişim Vadisi firması olduğumuz için rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Toplantı yapabiliyoruz, görüşebiliyoruz. E, biraz daha aslında böyle iletişimimiz çok iyi. Onların da e, bize karşı, girişimciye karşı iletişimleri çok güzel. E, o sebepten dolayı biz Fonangels'ta e, çıkmak istedik. Diğer firmalarla da aslında diğer kitle fonlama platformlarıyla da bir ön görüşme yaptık ama en çok içimize sinen aslında fonangels nokta com oldu. E, burada siz web sitesi üzerinden fonangels nokta com'a giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra sistem sizden zaten yatırım yapabilmeniz için bir hesap oluşturmanızı istiyor. Hesabı oluştururken mail adresiniz, telefonunuz ve e-devletinizle aslında bir kayıt oluyorsunuz. Yani bu S P K tarafında aslında bir onaylı kuruluş olduğu için yani tüm yatırımların hepsi e-devletin üzerinden gerçekleşmiş oluyor. Bu şu avantajı sağlıyor bizim taraf için de. Bir yatırımcı geldiği zaman ya ben size yatırım yaptım ama hani bunu görebilecek miyim, göremeyecek miyim? Çünkü bazen işte yatırım yapıyorlarmış ama kağıt veriyorlar, hani aslında firmanın ortağısın ama herhangi bir yerde kaydı yok vesaire.
Resmiyet yok.
Resmiyet böyle bir e, soru işareti oluyordu insanlarda. Bize yatırım yaptığı anda zaten e-devlet üzerinden yatırım yapıyor. Son zamanda da bir e, araba alım satım yaptıysanız Takas Bank üzerinden bu transferler gerçekleşiyor. Sistem üzerine girdiğinde Erkba'ya yatırım yapacağım dediğinde kaydını oluşturdu. Telefonunu, mail adresini doğruladı. E-Devlet'le hesabını entegre etti. Ondan sonra kredi kartıyla veya E F T havale ile ödemesini yapıyor. Diyor ki ben işte örnek veriyorum Erkba için bin T L'lik bir hisse alacağım, on bin T L'lik alacağım gibi.
Tam aslında ona gelecektim.
Hı hı.
Bir barem var mı? Minimum şu tutar, maksimum şu tutar gibi bir ölçünüz, sınırınız var mı?
Aslında normalde koyabiliyorsunuz. Yani kitle fonlama platformlarında şey olabiliyor. Hani ben minimum on bin T L'lik yatırımlar istiyorum. Minimum elli bin T L'lik yatırımlar istiyorum gibi. Biz o baremi bilerek koymadık. Çünkü herkes değerli ve herkesin ileride fizik tedavi ihtiyacı olacağını biliyoruz. O sebepten dolayı en düşük tutar olan yüz T L ile başlangıç yapabiliyorlar.
on bin, yüz bin, elli bin, işte bir milyon T L'ye kadar yatırım yapma imkanı sunuyoruz. Bizim yatırım yapan kişilere aslında faydamız şu olacak. İlk olarak bizim belli kampanyalarımız var. Örnek veriyorum, işte bin T L üzerine bir yatırım yaptıysa kişi ve birinci derece ailesi ihtiyaç olması halinde, inşallah kimsenin ihtiyacı olmaz ama ihtiyaç duyması halinde bizim cihazlarımızdan birini on günlük kiralama, ücretsiz bir şekilde aslında kiralayabiliyoruz. Yani yatırımcımız herhangi bir fizik tedaviye ihtiyaç duyduğu anda biz cihazlarımızla ona ücretsiz bir şekilde destek oluyoruz. Normalde bu cihazların kiralama fiyatları bile çok yüksek aslında. İthal ikame olduğu için, bunların hepsi ithal olduğu için. E, bu sebepten dolayı orada bir problem var. İşte fizyoterapistler için on bin T L ve elli bin T L gibi kampanyalarımız var. İşte elli bin T L yatırdığı zaman bizden cihaz alırken işte belli indirimlerle cihaz almış oluyor. Aynı zamanda firmaya da ortak olmuş oluyor. Ya da işte bir yüz bin T L'lik yatırım yaptığı zaman cihazlarımızdan birini yüzde elli indirimli alıyor gibi aslında şeylerimiz var. Böyle kampanyalarımız var. Bunu e, yayınlanan sayfanın ilk, ilk kısmında görecekler zaten. Maddi kısma gelecek olursak da ya ben hiç kullanmayacağım bu, bu cihazları ya da kullanmayı planlamıyorum ama e, bir yatırım yapmak istiyorum. Yani borsadan hisse alacağım, altın alacağım ya da işte paramı faiz yatıracağım gibi ya da katılım bankacılığına para yatırıp işte oradan nakit akışı sağlamak istiyorum gibi bir mantıkla bakıp bize yatırım yapmak istiyorlarsa biz de şu avantajı sağlıyoruz aslında yatırımcımıza ve hedefliyoruz. Bizim yatırımcımız yıllar içerisinde yatırdığı tutar kadar aslında belli oranlarda temettü alacaklar. Yani biz bir kar payı açıkladığımız zaman yatırımcımıza temettü dağıtarak hem aslında bize yatırdığı tutarı e, ufak ufak kazanmasını hem de aslında bize yatırmış olduğu hissenin değerini arttırarak da fayda sağlamayı hedefliyoruz. Bu sayede de yatırımcıya hem güven de oluşturmuş olacağız. Yani çünkü insanların ihtiyaçları olabilir. Ben işte atıyorum yüz bin T L'yi bağladım, yüz bin T L'yi ben ne zaman alacağım ya da işte alabilecek miyim gibi bir soru işaretini oradan çıkarmak yerine biz orada temettü dağıtımıyla aslında yatırımcılarımıza bir e, hedef koyuyoruz, bir e, güven sağlıyoruz. E, biz platform olarak da işte Erkba olarak da zaten yatırımcımızın yanındayız. E, hisselerin arkasındayız ve bu hissenin satış tarafında da yine onlara destek oluruz.
Değerlemenizi paylaşmamızın bir mahsuru var mı?
E, yok çünkü zaten bunu web sitesi üzerinde de görecekler. elli milyon T L olarak biz bir değerlemeye ulaştık. E, bunu tamamen Fon Angels yetkilileri tarafından belirlenen bir değerleme. Şirketin de yüzde on altısına tekabül edecek şekilde aslında sekiz milyon T L'lik bir yatırım turuna çıkıyoruz. E, bu yatırım tabii.
Bir böleyim hemen, kusura bakma. Hem de hem ben kafamda oturtayım hem izleyen de otursun. elli milyon T L'lik bir şirketin sen şu an sadece yüzde on altısına tekabül eden sekiz milyon T L'lik bir hisseyi aslında yatırımcıya vermek istiyorsun. Doğru değil mi?
Kesinlikle. Bu sekiz milyon T L'lik hisse içerisinde dediğim gibi yani yüz T L'lik hisseler de alabilirler, on milyon T L'lik bir hisseyi de satın alabilirler. Yani orada herhangi bir limitleme yok. İsteyen istediği kadar hisse alabiliyor.
Biz de birçok biliyorsun fonla vesaire görüşüyoruz. İşte o yatırımcı toplantılarında karşılaştığımız sorular bende varken ben aslında o soruları sana soruyorum. Allah nasip etti. Gerçekten bu yatırımı çok başarıyla tamamladınız. Süreci nasıl yürüteceğiz? Nereye yatırım yapacağız? Ekibi mi büyüteceğiz? Üretim mi yapacağız? Pazarlamaya mı fokuslanacağız? Ya da işte vizyonumuz belki yurt dışında bu işler daha hızlı ilerliyordur. Belki bir yere mi açılacağız? Biraz bizi aydınlatır mısın? Yani ben para vereceğim de Sonra siz o parayı ne yapacaksınız?
Biz o parayı ne yapacağız? <laughs> Evet. Biz o parayı şöyle kullanacağız. Bunların hepsi zaten yine four angels nokta com'da Erkba'nın sayfasına girdiği zaman yatırımcı her şeyi görebilecek. Tüm ürünlerimiz hakkında detaylı bilgi, görseller, ödüllerimiz, belgelerimiz, yatırımı nasıl kullanacağımız, ne kadar sürede bunu kullanacağımız ve ne kadar kar elde etmeyi hedeflediğimiz, bunların hepsi site üzerinde mevcut. E biz yatırım, gelen yatırımın e, direkt iki milyon T L'sini sadece pazarlama faaliyetlerine harcayacağız. Satış ekibimizi büyüteceğiz ve orada satış, pazarlama, işte müşteri ziyaretleri, fizyoterapistler ürünümüzü anlatma, sosyal medya reklamları gibi aslında daha çok aslında işin büyümesi ve satışı hızlandıracak. Çünkü satış ne kadar hızlanırsa sizin yatırdığınız para da aslında o kadar yükseliyor olacak.
Aynen.
Değerlememiz yükseliyor olacak ve daha fazla temettü dağıtır konuma geleceğiz. E bizim ana odak noktamız orası olacak. Onun dışında bir imalathane kuracağız. Kendi zaten cihazlarımız mevcut. Bunu biraz daha büyüterek aslında tüm ürünlerimizi standart bir imalat prosesine geçiriyor olacağız ki bu şunun için gerekli. E, I S O süreçlerinde ve C E süreçlerinde aslında bizim deklarasyonumuz var ama biz Amerika'ya işte bir ürün satmak istediğimiz zaman ne olacak? F D A belgesi almamız gerekecek. Onlar da diyecek ki sen bu ürünü hangi standartlara göre üretiyorsun? Bu şekilde aslında üretim altyapımızı tamamlayacağız. Yani donanım alacağız, makine alacağız ve onlar da bizim seri üretim tarafında problemsiz bir şekilde imalat yapmamızı sağlayacak. E, bunun dışında da genel rutin işletme giderleri dediğimiz aslında e, personel giderlerimiz, işte muhasebe ve hukuk giderleri gibi e, bir dağılımımız olacak. Yani aslında aldığımız paranın biz çoğunu yine pazarlama tarafına harcıyor olacağız.
Bayağı para yakacağız yani.
Evet, yani beş yıldır zaten yakıyoruz. Aslında bu beş yılın üzerine artık yani biz Ar Ge tarafını bitirdik. Ar Ge tarafındaki maliyetlerimizi minimize ettik. E, tabii ki yeni cihazlar geliştirmeyi <laughs> evet yani Evet yani dört tane cihazımız var.
Gelişmenin sonu yok. Yani ben seni çok iyi anlıyorum.
Bu şu demek değil, biz yani beşinci cihazı yapmayacağız. Çünkü fizyoterapistler ürünleri kullandıkça bu sefer bize şunu diyorlar. Aa, böyle ürünler mi vardı? Biz bunu kullandıkça işte şunu da yapabilir misiniz?
Evet.
Şöyle bir rahatsızlık var. Yeni çıkan mesela işte bir meslek hastalığı var. Buna yönelik şöyle bir cihaz olmasını istiyoruz diyorlar. Bu sefer bizim Ar Ge ekibimiz onunla kafaya yormaya başlıyor. Şu anda arka planda da üç tane cihazın yine Ar Ge süreçlerini devam ettiriyoruz. Bu süreçlerde tabii hani TÜBİTAK tarafından aldığımız destekler de var. Öz sermayede yaptığımız destekler de var. E bunlar hani bizim için şey, e, işletmenin daha da büyüyebilmesi için gerekli olan e, faaliyetler.
Bayağı sağlık teknolojileri alanında dijitalleşiyoruz yani.
Dijitalleşiyoruz. Evet.
E, ne düşünüyorsun sence? Önce şeyi sorayım. E, yine mahsuru var mı bilmiyorum. E, sahada kullanılan aktif ürünlerimiz var mı? E, ve e, şeyi ne düşünüyoruz? Memo, işin geleceği, sektörün geleceği. Çünkü kiminle görüşüyorsam şu anda çok kısır bir ekonomik döngünün içerisinde herkesin çabaladığını, yani büyümeyi unuttuk artık da geri gitmeyelim, yerimizde sayalım bari diye uğraş ve mücadele verildiğini görüyoruz, dinliyoruz.
Evet.
Böyle kısır bir döngünün içinde e, sizin işin, sektörün geleceği nasıl olacak? Sen ne görüyorsun? Anlat bize biraz. Aslında pazarı bilelim yani.
Ya tabii ki isteriz ki e, kimse hastalanmasın, kimse işte fizik tedaviye ihtiyaç duymasın, kolu kırılmasın, bacağı kırılmasın veya işte Ufak bir sakatlık geçirmesin. E, fizik tedavi ve psikoloji tarafı aslında Avrupa'da da hani aktif olarak insanların kullandığı sistemler. Yani nasıl? Sen normal sağlıklı bir birey olduğun zaman bile işte bir masaja gideyim, ufak bir işte atıyorum parmakla ilgili bir e, tedavi alayım, kolla ilgili bir tedavi alayım dediğin e, aslında haftalık veya aylık düzenli olarak gidilen bir e, ortam olarak düşünüyor. Yani fitness gibi düşünebilirsin bunu.
Ben aldım fizik tedavi. Şu konuya hakimim yani.
E, sen ama bir rahatsızlıktan dolayı işte evet.
Tabii ben rahatsızlıktan dolayı aldım.
Ya bu normalde Avrupa'da ve Amerika'da işte insanlar rutini içerisinde olan bir şey. Yani bu rutin içerisinde insanlar gidiyor ve diyor ki işte ben bir ufak e, tedavi yaptırayım, bir masaj yaptırayım, işte dirseğimle ilgili ufak bir ağrı var.
Allah Allah.
Hani önüne geçeyim aslında yani bu hissettiğimiz zaman biz kestirimci bakım mantığı.
Kestirimci bakım.
Bize şey oluyor yani bir yerim kırılsın da doktora gideyim gibi aslında bir süreç var.
Evet. Ben de mesela bel, bel kaydı. Ben öyle gittim mesela.
Evet, <laughs> hatırlıyorum süreci. <laughs> Ya bizdeki sistem şöyle aslında. Pazar olarak baktığın zaman bizim e, pazarımız bizden bağımsız bir pazar. Yani olan bir pazar. İnsanlar rahatsızlanıyor, kolu kırılıyor, bacağı kırılıyor, e, felç geçirebiliyorlar. E, bizim hedefimiz bunları kısa sürede tedavi etmek. Geliştirdiğimiz zaten sistemlerin hepsiyle ilgili patent başvurumuz var. Orada özel bir e, metodoloji geliştirdik. Buradaki süreci şöyle anlatacağım. Çok doğru örnek olacak. Bir fizik tedavi sürecini e, canlandıralım. Çapraz bağı kopmuş bir birey. Burada bir futbolcuyu baz alalım. Futbolcu üç ay sonra aslında ne yapıyor? Tekrardan sahaya dönebiliyor. Ama normal senin benim gibi bir mühendis de çapraz bağ koptuğu zaman bir yıl sonra aslında tekrardan toparlanmaya başlıyor ve günlük yaşam aktivitelerini daha rahat yapabilir konuma geliyor. Tabii ki burada kasın çok önemi var. Yani hani bir futbolcu ile aynı tedaviyi bir birey de görse üç ayda o da sağlığına kavuşamayacak ama normalde on iki ayda çok uzun bir süre. Biz bunu elektroterapi, sıcak soğuk kompresyon ve egzersiz sistematiğiyle beraber aslında böyle üçlü bir sistemle beraber tüm cihazlarımızı entegre ettik. Bu da şu avantajı sağlıyor aslında. Ee, bir futbolcu nasıl bir fizik tedavi alıyorsa birey de o fizik tedavi alabilecek konumda olacak bizim cihazlarımızla birlikte. Bu da sağlığı kavuşma açısından ortalama yüzde otuzluk bir iyileştirme sağlıyor ki biz bunu zaten hem kliniğimizde hem de yaptığımız akademik çalışmalarla değerlendirdik ve gördük. E, hedefimiz de insanlar fizik tedaviye ihtiyaç duyduklarında süreç uzamasın. Daha kısa sürede daha rahat bir şekilde hayatlarına devam edebilsinler.
Peki takımımızdan bize biraz bahset. Siz kaç kişisiniz?
İki tane fizyoterapistimiz var. Bunlardan birisi şu an doktor öğrencisi, bir de yüksek lisans öğrencisi. Akademik yaptıkları çalışmalarda zaten bizim cihazlarımızı sürekli olarak besliyorlar ve cihazları da yine etik kurul belgesi kapsamında üniversite üzerinden testlerini sağlıyoruz. O bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. Bunun dışında e, akademisyen olarak yine fizik tedavi tarafında iki tane danışman hocamız var. Biri ortopedi doktoru, biri de yine fizik tedavi, fizyoterapi alanında çalışan bir akademisyen hocamız. İşin e, imalat ve Ar Ge kısmına gelecek olursak da tabii ki Ar Ge dediğim süreç aslında direkt fizyoterapistten bize akıyor. Yani fizyoterapist diyor ki kol şu açılarda oynayabilir, şu derecelerde çalışabilir, şu hızlarda bunun yapılması lazım gibi. O temel aslında literatür ve ana bilgiyi biz fizyoterapistlerimizden alıyoruz. Bunun dışında mekanik tasarım tarafında, mekatronik tarafta elektronik ekipman seçimi, P C B kart tasarımı, e, makinenin genel tasarımlarının yapılması, makine mühendisleri, endüstriyel tasarımlarının yapılması alanında da çalışan toplam on iki kişilik bir ekibiz aslında.
Çok iyi mi bu?
Bu ekibe de yine Kocaeli Üniversitesi'nden akademisyen hocalarımız danışmanlık yapıyor. Yine Bilişim Vadisi'nin aslında Avantajlarından işte patent süreçlerimizi Bilişim Vadisi'yle beraber yürütüyoruz veya işte bir belgelendirme süreci gibi aslında işletmenin Ar Ge ve normal satış süreçleri dışında böyle biraz e, yorucu süreçleri vardır ya, o patenttir işte e, prosedür tarafını Bilişim Vadisi bize çok ciddi anlamda destek oluyor.
Tabii prosedür tarafı.
Oradan onları da destekliyoruz. E, bu şekilde çalışan bir sistem kurduğumuza inanıyoruz yani.
Memo, inşallah her şey istediğiniz ve planladığınız gibi olur.
<laughs> İnşallah bakalım.
Yani bunu kalpten söylüyorum çünkü bir geçmişimizde olduğu için bir yenilik olduğu zaman ben de heyecanlanıyorum. Belki o he- heyecanın sahibi ben değilim şu an ama heyecanlanıyorum, hoşuma gidiyor. İnşallah çok güzel sonuçlanacak. Bize anlatmak istediğin, insanların bilmesini istediğin herhangi bir şey var mı? Aslında biz bu sohbette şeyi sağlamaya çalıştık. İnsanların en büyük sorunu güven.
Kesinlikle.
Yani evet bugün yatırım yapacağım ben. Bu senin nezdinde değil. Bugün borsaya da bir şirkete yatırım yaparken hep yatırımcı şeyi düşünüyor. E yaptım da ya düştü ya battı. E ne olacak yatırdığım para? Çünkü herkesin emeği çok kıymetli. Haklı olarak herkes bunu düşünüyor.
Kesinlikle.
E, bu sorulara cevap vermeye çalıştık aslında kendimizce. Senin anlatmak istediğin, bize söylemek istediğin hem de insanların bilmesini istediğin bir şey var mı?
E, şeffaf bir süreç var. Özellikle kitle fonlamayı zaten bizim tercih etmemizin sebebi o. E, bunun dışında da e, her zaman zaten kapımız açık. E, gelip ofisimizi de ziyaret edebilirler. E, bu tarz hani soruları olan olursa aklına takılan işte cihazlarla ilgili olabilir, satış süreçleriyle ilgili olabilir veya herhangi bir noktada herhangi bir soruyu e, bize direkt doğrudan web sitemiz üzerinden, Instagram hesabımız üzerinden ulaşabilirler. E, veya aynı şekilde kitle fonlama platformu olan fonangels nokta com üzerinden soru cevap kısmından sorabilirler.
Çok iyi bir şey yapıyorsun çünkü şeffaflık bence bu işin olmazsa olmazı yani. Yani o, o suyun içindeki mürekkep herkesin canını sıkar yani. O yüzden kim ne istiyorsa kesinlikle sana sormalı ve herkese cevap vermek zorundasın yani.
Kesinlikle. Evet.
<laughs> Yani başka şansın yok yani.
Ya platformun zaten e, avantajlarından birisi de o. Yani yatırımcı tarafını inanılmaz koruyan bir platform. Bizim de önemli olan zaten yatırımcıyı koruyabiliyor olmamız. Çünkü gerçekten emek zor, para kazanmak zor ve o parayı değerlendirmek daha zor şu anki şartlarda. E, biz şeffaf olmayı tercih ediyoruz. Bunun dışında yatırım süreci tamamlandıktan sonra da aylık raporlamalarla beraber, yani zaten yıllık raporu yeminli mali müşavirden alacaklar ama biz tüm yatırımlarımızı aylık raporlarda sunacağız. İşte şu kadar satış yaptık, bu kadar kişiyle görüştük, ekibimiz şunu, şu gelişmeyi sağladı, ekibimizi büyüttük, işte imalat tesisimiz gibi aslında her ayda düzenli rapor, raporlamalar sunarak da aslında insanları hani e, takip konusunda da bilgisiz bırakmayacağız.
Çok iyi. İnşallah her şey planladığımız gibi gider.
İnşallah.
E, yatırım turun tamamlandığında aldığımız yatırımı yine burada konuşalım.
Kesinlikle.
Yani nasıl geliştiğini.
Süreci anlatmak isteriz biz de.
Çünkü o süreçte mutlaka seni arayanlar, soranlar, bilgi almak isteyen de birçok insan olacak. O gün de evet yatırım turu başarıyla sonuçlandı diye bir video çekelim bu mahiyette.
İnşallah. <laughs>
Mehmet konuğumuzdu. E, yatırım turu için bize gerekli tüm bilgilendirmeleri, açıklamaları yaptı. Bilmiyorum deme gereği var mı? Bu işbirliği reklamı da değil kardeşim yani. Yorumu açıklamaya mı yazayım yani? <laughs> Durduk yere başımıza iş almayalım yani.
Evet.
Kendisine bu yolculukta gerçekten çok e, güzel şeyler diliyorum. Olumlu gelişmeleri de paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.